Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Ramazan ayını başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olarak vasıflandırıyor Ramazan ayını. İnşallah bu yılda cumartesi günü ilk günümüz. O yüzden şimdiden bütün Müslümanların Ramazan ayını kutluyorum. Biz de her yıl olduğu gibi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşımıza, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza bu ayda bereket ayı, bu rahmet ayı, bu mağfiret ayında biz de ihtiyaç sahibi insanlara daha fazla nasıl dokunabiliriz diye Sayın Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in talimatı var. Öncelikle her yıl yaptığımız gibi biz ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmek için gıda paketlerini yapıyoruz ve bu yıl 100 bin gıda paketi satın aldık. Mükerrerliği önlemek adına özellikle Alo 153 çağrı sistemini kurduk ve şu an 25 tane çalışanımız 8'den sabah 8'den akşam saat 17'ye kadar canlı olarak talepleri alıyor. 40 araçla 80 personelimizle sabahtan akşama kadar bize ulaşan, bize talepte bulunan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtma başladık. Bir ay boyunca Ramazan ayı süresince dağıtmaya devam edeceğiz. Pandemiyle birlikte biz son 2 yıldır maalesef çadırlardan iftar yemeğini dağıtamıyorduk. Ama geldiğimiz nokta pandeminin de biraz yumuşamasıyla birlikte biz şu an özellikle Demokrasi Meydanı'nda bir tırımız var, yemek tırımız var. Orada 3000 kişilik bir her akşam iftarında 30 gün boyunca orada iftar yemeğini dağıtacağız. Ayrıca bizim bu yıl 30 mahalle belirledik. Özellikle ihtiyaç sahibi mahallelerimizi belirledik valiliğimizle. O mahallelerde her akşam ev ev dolaşıp oradan da 4000 insana, her akşam 4000 insana ulaşabilecek şekilde organizasyonumuzu tamamladık. İnşallah cumartesi günü ilk dağıtımımızı yapmış olacağız.
Neyse hele bu haftalık idare edin de. Bundan sonraki haftaya söyleyeyim.